Kardeşim senin umre için ayırdığın para, onun için sarf ettiğin enerji, her şey sevap olarak tıkır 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 yazılıyor. Daha niyet ettin, sevap yazılmaya başladı. Yola çıktın, attığın adımlarda daha buradan havalimanından çıkmadan, mahallenden çıkmadan, evinin kapısından çıkmadan niyet ettin. Hepsinin tek tek sevapları var. Hepsinin tek tek sevapları var. Sen bu sevaba nail olmaktansa ben oturayım burada onun bunun dedikodusunu yapayım diyorsun. Param bankada yatsın, faizle iştigal etsinler, birilerine fayda sağlasın. Sen de burada kenarda otur, dedikodu yap, dizi izle, program izle, futbol seyret. Ondan sonra de ki işte Araplara param yedireyim. Bak sen ne kadar kayıptasın. Ne kadar kayıpta insan yani, değil mi? Kaldı ki senin harcadığın para dönüş olarak yine sana dönüyor. Neyle? Uçak bileti alıyorsun. Yemeğin var içinde. Otel tutuyorsun, yemeğin suyun